Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bir Wartune Ultra'nın yeni bölümüne daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız, nelerden bahsedeceğiz, neler yapacağız? Şöyle ki yine bir rehber tarzında video çekmek istedim. Çünkü en çok gelen sorulardan birisi de altın, altın, altın. Abi altın nasıl kasıyorsun, altın nasıl yapıyorsun? Eksi 39'da altın, eksi 49'da altın, normal hesaplarda altın diye geçiyor. Bu arada şuraya bir parantez açayım, şey diyebilirsiniz. Kardeşim zaten şöhret üzerinden alan atıyor. Hala alan kasmayın, gereksiz saçma filan. Yani hiç kimseye bir şey demiyorum dostlar. Çünkü ben de alan kasmayı çok seven bir insanım. İçimde uhdedir şu an bir, hatta yan çar kasmak istiyorum sizler için sıfırdan bir seri. Ama alan için, alan kasma çarı. Emek bu sefer yine aynı şekilde ödemesiz alan çarı. Ama onu ödemeli yapmak isterim. Bilmiyorum. Çok fazla talep gelirse belki olabilir. Haricinde şöyle ki yani altın altın altın, ben birkaç taktiğini vermiştim fakat yani detaylı şekilde altın dediğiniz için buna direkt altın nasıl kasılır, nasıl kazanılır diye bir başlık yapayım. Hepiniz izleyin, görün. Kısa ve uzun, kısa ve <laughs> uzun diyecektim az da. Kısa ve anlamlı bir video olsun. Hepiniz izleyin, öğrenin dedim. Abi öncelikle videoya geçmeden şöyle 52 level oldum. Görüyorsunuz, şöyle hemen göstereyim. 53'e yaklaşıyorum. Ufak tefek bir şeyler yapacaktım. Bugün yapamadım. Bugün 2K'lık bir SG artışım anca oldu. 66.681, 67K oluruz bugün. 67.5'a yaklaşırım ben bugün. Neler değişti, neler yapıldı? Perimiz 10.5, 10.500 SG'de. <clears throat> Yani çok da bir değişiklik yapılmadı aslında. En sevdiklerinden bir tanesi şu oldu. Nerede kardeşim? Gizemli markette uyguna düşürdüğüm eşyaları alıyorum zaten, söylemiştim. İyileştirme ürün sembolünü düşürdüm. Savaşçıların bel kemiğidir. Nerede abi? Aldım, hemen 2 level yapabildim. Yaptım, hemen kullanıyorum zaten. Tavsiye ederim. Savaşçı yaycıya. Büyücüye de alanlar var da ben öncelikle savaşçıya ve yaycıya tavsiye ederim. Haberiniz olsun. Şimdiki hiç lafı uzatmayacağım. Altın nasıl kasılır? Özet şekilde anlatacağım. Hemen bitireceğim. Merak etmeyin. Kısa olacak. Şimdi dostlar, öncelikle altın nasıl kasılır? Nereden başlamak gerekli? Bakın bunu sadece alan hesaplar için söylemiyorum. Her hesap için söylüyorum. Yani level düşüklerde kasması için taktik söyleyeceğim. Levelin yüksek olması için de. Klasik herkesin bildiği ilk nedir abi? Buradan çevreye girersiniz. Çevrede altın ocaklarına saldırırsınız. Altın kazanırsınız. Yani o ocaklar sizde kaldığı sürece sizlere yüzde mesela sallıyorum. Misal 180 saatte şu kadar şu kadar altın filan veririz filan. Bu klasik herkesin bildiği şeylerden biridir. <clears throat> Bunu göstermeyeceğim.
Ne yaparız abi? Klasik size bir şey daha göstereyim abi. Günlük bakın. Bu arada gösterdiklerimin hepsini hiçbirini şey olarak algılamayın. Hani ya bu az veriyor hani o konuda doyumsuz olmayın. Yani mesela şimdi ben anlatacağım. Bakın örnek veriyorum. Bunu da hepiniz bilirsiniz. Fakat bilmeyenler için, bilmeyenler illaki vardı diye anlatıyorum. Lütfen linçlemeyin. Yani çünkü videolarıma çok linç gelmeye başladı. Kardeşim bunu da bilmiyoruz mu ya? Hani ne bileyim binek anlattım geçen videoda. Yani emeğe sağlık diyen de var, şey de diyen var. Hani kardeşim bunu da bilmeyen yoktur. Hani özelden oyundan da geliyor. Hatta dün dünya chatte Wartune'a da bayağı bir eleştiri aldım. Kardeşim Masetero'yu izlemeyin. Adam neydi onun adı? Size oyunda nasıl gelişemeyeceğinizi anlatıyor falan diye. Sıkıntı yok. Şimdi günlük ametist madenine girip biliyorsunuz maden şu tarafta. Buradan girip araba alıyorsunuz. Araba veriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz abi? 200-200 bundan kasıyorsunuz. Günlük yani 100-100 200 tane toplayabiliyorsunuz. 200'e toplamda günlük 500 bin, yarım milyon altın kazanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bunu zaten her gün kesinlikle yapın. Çünkü sadece altın için değil, ileride başka işlerinize de yarayacak. <clears throat> Sonrasında bu arada ilk kolayları söylüyorum. Sonrasında buraya geldiniz abi. Biliyorsunuz haftalık rutin var. Rutinden bakın az deyip geçmeyin diye altın çiziyorum. Yani sonrasında kardeşim ondan az kazanıyoruz demeyin. İlkten ufaklardan başlıyorum. Rutin görevini 200 tane yaparak buradan artık 100 bin, 200 bin, 300 bin bir şekilde bir şeyler cukkalıyorsunuz. Haberiniz olsun, yapın. Eğer level kasmıyorsanız ödüllendirme yapın. Yani nasıl yapın? Hani ödüllendirmeden gelen 10.000 altına mı kaldık kardeşim? Ne bileyim 50.000 altına mı kaldık demeyin. Ben şu ana kadar altın sıkıntısı çekmediysem nasıl çekmediğimi anlatıyorum. Neler yapacağınızı anlatıyorum. Bu arada neye binelim ya? Buna binelim. Bin. Heh. Örneğin mesela turunculardan, mesela ben turuncu yaptım varsayalım. Bak şimdi diyeceksiniz kardeşim burası çok boş, buraya geç filan diyebilirsiniz. Bak eyvallah. Bir dakika, bu arada benim görevim var. Şunu hemen bir halledeyim dostlar. Şu an ufakları anlattığım için böyle yani tepkiler veriyorsunuz. Merak etmeyin. Şuradan bir şu bunu benim kesmeye levelim mi yetmiyor? Neyse. Yani şimdi 20 görevden şurada 10.000'den 20.000'den 30.000'den neyse 200.000 kapabiliyorsanız neyse 200.000 altın 200.000 altında. Gerçekten bakın çünkü hani damlaya damlaya göl olur misali. Bunları unutmayın. Şimdiki yani şeyleri zaten söylemeyeceğim. Yani ek sanatın oradan 50.000 gelir, şuradan 100.000 gelir. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Yani ne bileyim mücadeleye gelip savaş dediğinizde şuraya bir baskın attığınızda örneğin buradan altın geliyor ya bazen taş geliyor. Bazen bir şeyler geliyor. Ek bir de bilgi vereyim. Buralara baskın atıp buradan madalya çekip 75 madalya çiftliğinize madalya ekin. Ben de çalayım abi. Çünkü madalyaya ihtiyacım var falan diyormuşum. Sizler de ekin. Buradan çok güzel madalya kasarsınız. Haberiniz olsun. Şimdiki Şimdi bu arada bineği binemedik mi biz ya? Neredeyiz? Şuna bir binelim abi. Tamam. Tamam, şimdi oldu. Şimdi abi şöyle ki şehrimize geliyoruz. Öncelikle bakın altını çiziyorum. Burada duracağız bir. Neye duracağız? Şimdiki altın kasmak için, altın bunları da bu arada alın. Altın kasmak için en önemli şeylerden birisi de klasik. Ne olur abi? Her gün onu hepiniz biliyorsunuz. Meclise gelirsiniz. 5 kere buradan toplanabilir vardır ücretsiz. Toplarsınız alırsınız. Mesela ben şu an 52 levelim. Günlük bana bu arada her 52 levelde hani meslekten fark etmez sizin. Herkese isterseniz deyip 10 olun fark etmez. Herkese 528.000 verir şu an 52 levelsiniz. Her levele göre değişiyor. Herhalde 80 levelde de en fazla 1,5 milyona yakın çıkıyor burada verilen altın vergisi. Ya 500 binden kabataslak alsam ben şu an 5 kere de ne yapar abi? 2,5 milyon altın yapar, doğru mu? Buradan 10 tane elmasa alabiliyorsunuz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Sonrasında katlanıyor mu? Katlanıyor. 10 20'ye çıkıyor, 20 30'a çıkıyor. Fakat burayı eğer elmas çekebilen bir insansanız 50-100'e kadar deneyin. Elmas çekemiyorsanız da gerekirse 200 bağlı elmas basın günlük. Bakayım 500 alsam 200 bağlı elmas basın. 3-5 milyon altın çekin buradan abi. Tamam mı? Fakat şöyle bir şey var ki altın çiziyorum. En önemlilerinden biri, bakın şu an anlattığım şeyler küçük geliyor olabilir, altın çiziyorum ama ben bu şekilde kastım. Biliyorsunuz ilk ödeme dahi almayan bir insanım ve bu şekilde günlük 10 milyon 20 milyon bazen abartmıyorum, sadece abartmıyorum. Şu şekilde 10 milyon, en kötü 10-15 milyon 20 milyon harcıyorum ama 30 milyon altın girdi de oldu hesaba yani günlük olarak. Şöyle söyleyeyim abi. Bakın altın kasmak için geliştireceğiniz özellikler. Birliğe girersiniz abi. Birlikte burada gösterince bizim birliktekiler bana kızacak ama daha 8 level beceriler olsun. Yavaş yavaş gelişiyoruz abi. <laughs> Abi bu altın kazancı bir kere 10 level olacak. Yani şu an mesela bizim birlik levelimiz 8'miş. Benimki 7. Bunu 10 level yapın. Bak %14, %16 olacak. %18, %20. %20 desek yani %20 altın üretimi hızı olacak buradan. Bu her yere etkileyecek. Çevredeki madenden tutun şuradaki altın ocağı bakın. Altın ocağını 52 level yapmışım. Bunu meclisten sonra en çok hızlı geliştirdiklerimden biri budur. Biri de akademidir. Ne için olduğunu göstereceğim. Akademinin altın ocağının leveli de hız iyi, önemli. Çünkü bu ne kadar level yüksekse o kadar altın üretimi çoğalıyor. Altın üretimi bak hız değil. Altın üretimi çoğalıyor. Hızını da altın üretiminin hızını falan da bunlar etkiliyor. Bak bu 50 levelmiş. Bu 20 levelmiş. Bunları en son 50 levelken yapmışım. Fulllemişim. Bunları fullleyin. Abi ilk hatta SG yaparken biraz da bunları fullleyin. Millet buna zaman vermiyor. Kardeşim 3 saat 40 dakika bunu bekleyeceğime ben saldırıya basarım. Kardeşim basarsın da eğer altının olmasa nasıl saldırıya basacaksın? Yani bu şekilde bunları da geliştireceksiniz. Bunları hayatta unutmayın abi. Bunlar kesin ve yapılması gereken şeylerdendir. Yani adamın akademisine bakıyorum, adam 50 level olmuş. Altın üretimi 10. Ne bileyim adam 50 level olmuş. Altın ocağını 20 yapmış. Geliştirmemiş. Hani boş bir şey sanıyor.
Abi yok, hiçbir şey boş değil. Merak etmeyin. Bunların hepsine bakın, şu ana kadar söylediğim her şey küçük bir şey olarak gelebilir ama bunlar toplanınca gerçekten büyük şeylere, yani büyük bir altın yığınına dönüşecek. Örnek veriyorum, gizemli markete girersiniz. Bağlı elmasınız varsa yenilersiniz. Bağlı elmasınız yoksa buraya yani 8 saatte artık 12 saatte neyse yenileniyor. Altın çantası görürseniz alın. 60 mı 50 bağlı elmas mı 60 bağlı elmas mı ne? Alın abi. Alın, 3 tane çıkıyor, 2 tane çıkıyor. Çökün abi buradan. Ne kadar çökebilirsiniz. Haricinde buraya gelip bakın. Örnek veriyorum, benim 760 puanım varmış, tamam mı? 760 puana. Bu arada kendinize mantıklı şekilde, yani burada işte çoğu kişi şunu al bunu al kardeşim diyebilir ama örnek veriyorum, benim şu an ihtiyacım elmas delicidir, tamam mı? Misal elmas delici ne işe yarar? Eşyaların örnek veriyorum, şuraya geçelim abi. İşliğe girersiniz. Eşyalarda tek tek fazladan delik açmanıza yarar. Bu ne işe yarar? Saldırı, defans standlarınızı güçlendirirsiniz. Mesela benim şu an 3 tane delikli şeyim de var. Ne bileyim 4 tane de var. 2 tane delikli eşyam da var. Niye bunları delmemişim? Taşım yok diye. Yani benim şu an oradan elmas delici almam benim işime yaramaz. Neden? Çünkü neden abi? Çünkü benim şu an oraya koyacak bir taşım yok. Boşuna elmas delici almama gerek yok. Neredeydi abi burası? Gizemli Market. Buradaydı, görüyorsunuz. Ben buradan ne alabilirim şu an? Ben buradan büyülü kristal veyahut da efsane epik almanızı hiç tavsiye etmiyorum. Zaten haftalık sınır 20'dir. Haricinde nasıl alabilirsiniz? Örneğin kasmışsınızdır abi. Tam yapacaksınızdır seti. 2 tane 3 tane eksiktir. O zaman amenna alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ben çünkü alırdım. Almışım da vardır. Moda ruhu. Bunu da yani bu kadar fazlaya tek tük olursa belki. Canavar ruhu keza özü. Buradan mesela puan kasabilirseniz iyi ama çok puan abi şu an. Örneğin altına geldim. Altın anlatıyorum, altın. Mesela şu an sizin için alacağım. Bak bastım. Haftalık sınır var 10 tane ama sıkıntı yok. Oradan haftalık altın kasıyorsunuz. Bak. Lafla konuşurken şu an 2,5-3 milyon altın kastım bir anda. Oradan puanımla. Puan nasıl geliyor? Zaten yenileyince ya da oradan eşya satın alınca geliyor. Haberiniz olsun. Haricinde en büyük etkenlerden biri olarak gördüğüm şeylerden biri. Bunları çoğu kişi atlıyor. Yani altın nasıl kasacağım diyor adam. Ne bileyim en çok bildiklerimiz şunlar abi. En çok bunu yapıyorlar fark ediyorum. Ek vergi, ne bileyim meclis, tamam bunlar eyvallah çok iyi de. Kardeşim bak. Sıcak etkinlik pardon. Refaha giriyorsun bak. Refah'ta ben şu an 205 yapmışım bugün, görüyorsunuz. 205 şuradan bile şu kutuların toplamından 200 bin altın buradan alıyorsun. Abi 200 bin az olsun kardeşim, yap. Buradan haftalık sana bunu 1000 yapınca kaç verecek abi toplamda? Buradan da bir 8 milyona yakın altın veriyor. 8-10 milyon altın aldım bak şuradan sadece. Sonrasında buraya geldin. Altın kazanmanın bel kemiği. Yani hele bir de elmas çekiyorsanız şunu kesinlikle alın, tamam mı? Şu an bu arada bu bitti. O yüzden bakın fark ettiyseniz savaş ikramiyesi hesaplanıyor. XP kazanma görevi de tamamlamaz. Bak görevleri göstermiyor. Neyse bunu yenileyecekler. Satın alabiliyorsanız, durumunuz varsa, elmas çekiyorsanız şunu alın. Bakın buradan milyonlarca altın alıyorsunuz. Haricinde 1 milyon aldın. Eğer bunu aldıysan alttan 2 milyon. Bak 3 oldu. 6 oldu. Şuna bak. 12'sidir, 15'idir. Abi bunu fullüyor adamlar elmasla. Buradan 100 milyonlarca altın alıyor. Şuna bak bak. Ben 1 milyon altın alırken adam 2 milyon da ekstra alıyor. 3 milyon. Yani benim 10 milyon altınımda adam 30 milyon altın oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o şekilde bir fark oluyor aramızda. Sonrasında bakın o gerçekten altın çizdim. O çok önemliydi. En önemlilerinden biri budur. Elmas çekmiyorum abi derseniz yine bunu yapın. Bakın milyon milyon ben buradan şu ana kadar 36'ya 40'a geldiğimi düşün. 20 milyona yakın altın ben de aldım. Ama alttakini satın alsaydım o 20 milyon olacaktı, belki 40-50 milyon. Neyse devam edelim. Bunu zaten yoklamayı yapın. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Yoklamadan alacağımız altın nedir ki? Kardeşim bak şuradan 4 tane çanta alıyorsun, tamam mı? Buradan 500 bin altın alıyorsun. Buradan ne oluyor? 2 milyon şuradan, tamam mı? 4 milyon, 5-6 milyon mis gibi 5 milyon cukkalıyorsun. Yani aylık tamam diyebilirsin. Şu yok bu arada, günlük. Günlük dediklerim daha deminkiler. Bunlar aylığa vurduğumuzda kazandıklarıma bakıyorum. Günlük girişlerden zaten yakında eskiden vardı da şu an etki altın veren yok. Olsun. Bağlı elmaslarınızı çökün buradan abi. Seviye etkinlikleri varken eğer level atlıyorsanız bunları kesin yapın. Çünkü güzel altın ve güzel etkin, özellikle altını geçtim bağlı elmas kasıyorsunuz. Sonrasında <clears throat> aktivasyon kodu zaten olabildiğince gelen kodları veriyorum. Her kodun yanında altın çantası veriyor. Onlardan altın kasabiliyorsunuz. Sonrasında bakın ufak ama büyük bir özelliğe daha geliyorum. Şimdiki etkinlikler, yani yeni sunucu etkinlikleri özellikle. Mesela burada bakın perinizin gücü şu olduğunda bak 1 milyon, 2 milyon, ne bileyim 500 bin altın. Seviye yükseltme mesela ben örnek veriyorum. Yarın bir 55 olursam buradan bakın ganimetlere bak. Savaş ordu sandığı. Madalyasıdır şudur. Labirenti biliyorsunuz şu an bir hafta boyunca 2 kere girebiliyorsunuz. Şimdiki neredeydi abi? Ödeme yapıyorsunuz zaten bunları alırsınız, o kadar da değil. Yükseltme hedefi ve aktiflik hediyesi. Abi aktiflik hediyesi dediğiniz şey günlük, yani haftalık gelen şeylerden birisi şu an yeni sunucu etkinliklerinde. Bak şu an ne diyor? 150 aktiflik, yani 150 emek oranı yap. Ben 205 yapmıştım daha demin gösterdim. 1 milyona yakın altın buradan. 450 beden tüketimi, yani bu can. Yani can şuradaki can.
Buradaki enerji, pardon can dediğim enerji. Neredeydi? Oradakini tüketip pardon 450 yapıp hem buradan 1 milyon yakın altın kaldırıyorsunuz hem savaş lordu kalkanı kazanmış oluyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu kazanın. Neden kazanın? Zaten göstereceğim şimdi. Kralın Kulesi 500 yarım milyon altın veriyor. Buna da girin abi. Her gün giriyorsunuz zaten. Hem XP hem Kralın Kulesi'nden ne bileyim kutusundan madalyasıdır, gölge binek şeyidir. Neydi onun adı? Birleştirme malzemesi çıkacak. Haricinde şeytan taşıdır, şudur budur güzel şekilde kasıyorsunuz. Yanında da bakın ufak ufak büyüme taşı hazinesi gibisinden bir şeyler veriyor. Yükseltme hedefi. Bu da çok altın veren bir yer. Bu etkinlik geliyor, örnek veriyorum. Bir hafta boyunca çok güzel altın kazanmanıza sebep oluyor. Bakın ne diyor? Sembol geliştir. Ben ne yapmışım? 6700. Bu etkinlik biz bir gün 11 saat sonra bitecek. Bir gün 11 saate kadar ben bunu 8000 yaparım zaten. Bu arada sembol geliştir ne diye sorarsanız sembol geliştir. Bunlar buradaki sembolleri level atlatmanızdan kaynaklanıyor. Yapabiliyorsak bir şey yapayım göstereyim diyeceğim de. Dur bakayım. Şu an olmuyor gibi ama yani şu bak şuradaki parçanızda bu mesela 500 ise pat basarsınız gelişir. 500 geliştikten sonra ne olur abi? Buraya gelirsiniz tekrardan. 6700 ise 6700 ise 500 gelişir. 7200 olur. Yani bunu bu şekilde geliştiriyorsunuz. Rün taşı geliştir. Bak buradan da 1 milyona yakın, hatta 1 milyondan fazla şekilde 2 milyona yakın altın kazanıyorsunuz. Rün geliştir. Bakın bunu da ben 200'e yaklaştırmışım. 200 yaparım zaten. Rün geliştir de buradaki parçaları, sembol parça rünlerini parçaları sembollerinize basmanızdan, onları geliştirmenizden kaynaklanıyor. Haricinde ne varmış? Peri geliştir. Peri geliştirerek de bakın 2 milyona yakın altın. Peri geliştirme. Güçlendirle geliştir bu şekilde. Haberiniz olsun. Onları da karıştırmayın. Şöyle gelelim abi tekrardan. Peri güçlendirme, peri güçlendirme ve geliştirme. Bunların ikisi farklı. Zaten biri kristalle yapılıyor. Biri büyüme taşıyla, yani kutsal ruh taşıyla biliyorsunuz. Buradan da bakın aynı şekilde 2 milyona yakın altın. Ekipman uzmanı, bunu yapamayabilirsiniz. Yani bir adet, iki adet 20 seviye ekipmanınız olsun filan ama güzel veriyor. Keşke ben yapabilseydim. Yapabilseydim buradan peri anlaşması kazanabilirdim. Bilmeyenler için de bakın buradan yapabilirseniz yapın. Şimdi takas yapa geliyoruz. Yapmamanız gereken bir şey söyleyeceğim. Buraya gelip ben mesela oyunun başında 50-60 tane takas parçamı çöp edip buradan altın çantası aldım. Ha, pişman mıyım? Yani ikisini iki arada bir deredeyim. Oyunun başlarında şu çantada hani 1-2 milyon altın çok işinize yarar ama şu an bak ben ne diyorum, günlük 10 milyon 20 milyon altın yetmiyor. Çünkü yani şöyle göstereyim. Bir tane artı 50 yapmışım, bunu gösteremem. Bir tane şunu geliştirmem bile örnek veriyorum 1 milyona yakın altın yiyor. Abi ben bunu geliştirmek için 1 milyon altın bak bastım güçlendi. Bir de güçlenmezse kafayı yiyorsun zaten. Yani o yüzden Altınlar su gibi gidiyor. Haricinde mesela birlik katkıları, birlik becerisi için geliştirmek falan derken çok fazla altın harcıyorsunuz. Orada altın çantasıyla takas etmeyin yine de. Yani ufak tefek altına ihtiyacınız varsa belki bir nebze ama haricinde kardeşim bu oyunda en güçlü şeylerden biri binek, diğeri de peri. Eğer yapabileceğinize inanıyorsanız periyi alın, yapamayacağınıza inanmıyorsanız da bineği çökün. Bineği de nasıl alın abi? Söylemiştim, tekrar söylüyorum. Dilek kuponu alın. Bununla neydi? Dilek kuponunda dilek neydi ya? Bu ne deniyordu ona? Bir dakika dostlar. Dilek havuzuna gidip buradan bineği harcayın. Şöyle tekrardan gelelim. Bu arada şöyle bir ek bilgi vereyim şöyle. Sanırsam bildiğim kadarıyla tekrardan bugün öğrenmeye çalışacağım ama galiba bu parçalar gitmeyecekmiş. Diğer etkinliklere kalacakmış. Yani yine periye dönüştürebilecekmişsiniz diye biliyorum ama bu videoyu çekerim zaten, atarım ben bugün. Yarın bitmeden bu etkinlik kesin bir bilgi veririm sizlere, merak etmeyin. Eğer baktım bitiyor dedim sizlere, mesela etkinlik bitiyormuş kardeşim periyi alamayacağız dersem buradan basarsınız binek için. Abi, periyi alacağım dersem periyi alabilirsiniz. Yani devam edecekse. Ben keza periyi almak istiyorum. Şu an 236, 250'de 5 parça alabiliyorum. Bir parça da bende var. 6. Daha var ama olsun. Dostlar kabataslak bu şekildeydi. Ama bakın mesela daha anlatmadığım birkaç bir şey olabilir mi? Vardır. Sizler de ekleyebilirsiniz. Ben sabitlerim mesajınızı. Mesela bu çiftliği çok hor gören var. Aa, bu oyunun yıllardır vazgeçilmezi. Yıllardır oyunun vazgeçilmezi fakat bunu çok örselediler. Yani Legend Online'da mesela ne bileyim kedi evidir, haricinde ahırdır. Yani at besliyorsun, kedi evinde kedi besliyorsun, ne bileyim koyun besliyorsun, o şekilde kasıyorsun. Altın altın da veriyorlar. Burada örneğin çiftlik 19 şu an. Bu kaç abi? 20, 25'te 30. 30 level yaptığını varsay, tamam mı? Bakın 30 level yaptığınızı varsayın. 30 levelde en yüksek şu an ne? 30, 20 levelde açılıyormuş. Hadi 30 levelde misal 30'u bilmiyorum ama 20'de şu an bundan açıldığını gösteriyor. Nerede? 500 bin altın bakayım. 500 bin altın varsaydığını varsayalım. Şöyle 500 bin altın varsaydığını sayarsak, yani gerçekten bakın şöyle bakıyorum buradan bile hani mesela şimdi millet diyor ki ya kardeşim bak buradan diyor ben diyor bunu ekmekle uğraşamam falan yapıyor ya. E kardeşim sen bunu ekmekle uğraşmazsan kim bunu bu arada 500 bin dedim değil mi ben? Şu an bakıyorum ben 50 bin değil mi? Pardon. Yemin ediyorum pardon. Abi arada böyle ufaktan ufaktan şeylerim oluyor. Ya buradan şu an kabataslak hadi 10 saat desek ona günde 24 saat olsa 2 kere ekmiş olsanız 2 kere 10 saatten alsanız 2 milyon altında buradan alıyorsunuz. Keza arkadaşlarınızın tarlasına çökmek de ücretsiz. Yani tık buradan yani bir sürü arkadaşınız olsun. En güzeli burada bu arada madalyalara çökmek, haberiniz olsun. Madalyaya alın, ekin ve çökün <laughs> yani tavsiye ederim.
Yani şu anlık anlatacaklarım şu şekilde, yani bu şekilde. Gerçekten bunları yapıyorum ve hani anlattığım şeyler belki ya kardeşim bunlarla mı kasıyordun biz de bir şey anlatacaksın sandık filan demeyin. Bunları yapın. Bir deneyin abi. Bir iki gün yapın. Bak bakalım nasıl altın kasıyorsunuz. Merak etmeyin. Ben buradayım. Ben bu şekilde kastım. Bu şekilde de devam ediyorum. Günlük şekilde 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon altına düşmüyorum. Elmas çekiyorsanız zaten elmas çekenler için öyle bir taktik verdim. Haricinde burada sınırlı paketler geliyor. Mesela 3 tane 4 tane altın çantası geliyor. Bugün keza bana geldi. 95 elmasa 4 tane mi 3 tane mi altın çantası verdi. Yanına da 3 tane 3 level mozaik verdi. Almadım. Şu an çünkü elmasın başka bir şey harcamak için bekliyorum. Bu kadar da anlatacaklarım. Umarım size yararlı olabilmiştir. Başka videolarda görüşmek istiyorum ama altına dediğim gibi güzel bir içerikler yazın. İstediklerinizi çekmeye çalışıyorum. Mesela daha demin bir arkadaş yazmış, onu da göstereyim. Bak arkadaş şey istemiş. Peri adası ile ilgili bilgim yok demiş. Periler hakkında bir bilgi verirseniz çok güzel olur demiş. Selamlar olsun buradan dostuma. Periler hakkında video çekeceğim. İsteklerinizi bekliyorum. Böyle peri nedir mi yoksa peri adası mı veyahut da ne için ne yapılır merak etmeyin. Hepsi hakkında çekeceğim. Mesela ben de şu an haricinde Amazon kasıyorum zaten görmüşsünüzdür. 6300'e yaklaştı. Bu da 10.500. Bunu zaten daha kasmam, Amazon'a yöneleceğim. Çok güzel hasarı var. Hepsinin hakkında bilgi vermeye çalışacağım sizlerin destekleri sayesinde. Kaysupin'i zaten sizlere her videomda tanıtıyorum. Wartune hakkında şu an elması yok ama Reborn ve online için çekecekseniz bana destek olmak için benim linkimden çekebilirsiniz. Haricinde en azından bu kardeşinize destek olmak için referans linkinden üye olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Yorumlarda bekliyorum. İçeriklerinizi, istediklerinizi yazın. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Videoyu bitirmiştim fakat dostlar kusura bakmayın, şöyle bir şey anlatmayı unuttum. En önemlilerinden biriydi. O yüzden tekrardan videoyu başlatmak zorunda kaldım. Dediğim gibi sizler de unuttuğum varsa alta ekleyin. Herkes yararlansın. Dostlar, Lonca görevi var birliğe girdikten sonra. Lonca görevi, bakın oyunda en çok altın veren yerlerden birisi de burası. Bak 1000, yani bunu birliğinizle birlikte yapıyorsunuz. Birlikteki arkadaşlarınız da aktif olması lazım. O yüzden aktif birlik aranıyor zaten herkesten. Mesela peri saf özü kazan. Örnek veriyorum. Bu ne demekmiş? Peri adasında peri kesme. 20 tane peri keseceğim. Onu kazanacağım. Ne veriyor abi? Burada eşyaları veriyor. Haricinde bunu arkadaşlarınız tamamlayınca bu her hafta geliyor. Bir haftada yani pazartesi yenileniyor haftadan haftaya. Bak 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon derken haftalık buradan 15-20 milyona yakın altın kasabiliyorsunuz. Haricinde görevin yanında da altın verebiliyor. 15-20 milyon altın kasıp hem hani altınızı kullanabiliyorsunuz hem gelişim puanlarınızı marketten harcayabiliyorsunuz. Yani bunu da sizlere söylemek, göstermek istedim. Haberiniz olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.